Aha. Aha.
Şimdi bir sedyenin uzatıldığını görüyoruz. Bakalım biz de beklemedeyiz. İçeriden çıkartılacak kişi sağ mı değil mi? Bize
Çıkar benim.
Abi arayayım mı seni? Birini çıkarıyorlar şimdi. Onu çekiyorum.
Abi kapandı, çıkarıyorlar. Kapı çıkarıyorlar abi gördüğünüz.
Alo, alo.
Mikrofonu kapalı.
Abi şey gelmiyor galiba ama telefonla alayım istersen. Hemen. Bağlıyız çünkü.
Alo. Şimdi, ehe, şimdi çıkardı. Evet. Şey, çıkarıldı diye şey. Şey, burada çekiyor, biz de makineden şey yaparız. Sen at, ben şeyden.
Haber. Hayır çok az. Hayır çok az.
Şöyle gel abi, şöyle gel, şöyle gel.
Fotoğraf, fotoğraf zamanında. Bir gün de fotoğraf çektik baba ya.
Bir saniye kıza görelim.
Bir dakika, gel Ömer abi, gel. Gel.
Tamam,
Bir dakika.
Abi.
Şanlıurfa İtfaiyesi olarak e, depremin yaşandığı saat sekiz buçuktan sonra on kişilik bir ekiple beraber saat bir buçukta arama kurtarma çalışmaları başladı. Üç farklı noktada e, Sevindire'den Gezim ve burada e, çeşitli sayıda yaralı kurtardık. Şu anda son kalan e, canlıyı da buradan çıkararak çalışmaları kısmen olarak tamamlamış bulunmaktayız. E, şu anda iş makineleri artık enkaz kaldırma çalışmalarına başlayacak. Herhangi bir canlı e, mevcut değil şu an için. Zaten gerekli bilgileri de birazdan AFAD'dan alabilirsiniz.
Biz Urfa'daydık. Urfa'dan geldiğimiz zaman evimizi barkımızı bırakıp buralara geldik. Çoluk çocuğumuzu bıraktık. Çünkü buradaki kardeşlerimiz bizden daha fazla buralara muhtaçlardı ve biz buralara. Allah yardımcılar olsun. Öyledir.
Allah sizden de razı olsun.
Sözümüz biz size teşekkür
Necmi. Necmi Çıdık.
Necmi.
Evet.
Şimdi bir kişi daha itfaiye, UMKE ve AFAD ekipleri tarafından günlerdir, daha doğrusu saatlerdir mahsur kaldığı noktadan çıkarıldı. Ee, umuyoruz sağlık durumu iyidir. Ee, şu an elden yukarıdan el yardımıyla hepsi ekipler UMKE'ye doğru sedyeyi indirdiler ve bir kişi daha çıkarılmış. Çıkarılan kişi Sakine Düşmez, altmış beş yaşında. Dün öğle saatlerinde kızı Nazlı Düşmez çıkarılmıştı. O tarif etmişti annesinin nerede olduğunu ve ekipler o bölgede yoğunlaşmıştı çalışmalarına ve gördüğünüz gibi
Şuradan öğrenmiştik. Kızı Nazlı Düşmez e, dün akşam saatlerinde çıkarılmıştı. Çıkarıldığında yerini göstermişti. Annem burada demişti. Annesinin gösterdiği noktada dün akşamdan bu yana AFAD ekipleri çalışıyor. Ama işte depremin ardından yaklaşık üç saat geçti.
Kızı onun bulunduğu yerini söyle, söylemişti yerini e, ama bir torbanın içinde olduğunu görebiliyoruz.
Şu anda AFAD ekipleri de buraya
Aldığımız bilgiyi de